Merhaba çocuklar, Türkçe ödev videosuna hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yapmış olduğunuz ödevleri kontrol edelim. Sizler de kitabınızı açın ve benimle birlikte kontrol edin lütfen. Sayfa otuz birdeki birinci soruyla başlıyorum. Aşağıdaki sözcükleri hecelerini ayıralım diyor. İlk örneği kendisi yapmış kitabımız zaten. Makas, makas diye ayrılır. Siyah kelimesi siyah diye ayrılır. Turp tek hecedir. Ayak, ayak. Portakal üç heceden oluşur. Çiçek, çiçek iki heceden oluşur. Kütüphane, kütüphane dört heceden oluşur. Sandalyeci, sandalyeci dört heceden oluşur. Şoför iki heceden oluşur. Yurt tek heceden oluşur. Traktör, traktör iki heceden oluşur. Güvercin, güvercin üç heceden oluşur. Gömlek iki heceden oluşur. Kaleci, kaleci üç heceden oluşur. Köy tek heceden oluşur. Eldiven üç heceden oluşur. Televizyon, televizyon dört heceden oluşur. Radyo iki heceden oluşur. Mavi iki heceden oluşur. Şarkı iki heceden oluşur. Bu şekilde yaptığınızı umuyorum. Zaten sizlere hatırlat, öğretmiştim hatırlarsanız. Bir kelimedeki ünlü harfleri yani sesli harfleri sayarak kaç heceden oluştuğunu bulabiliyorduk. Şimdi ikinci örneğimize geçelim. Aşağıdaki sözcükleri hecelerini ayırarak tabloyu dolduralım diyor. Örnekle başlamış. Orman kelimesini hecelerine ayırmış. Orman iki heceden oluşmuş. Kaya, kaya iki heceden oluşmuş. Taş bir heceden oluşmuş. Civciv iki heceden oluşmuş. Kelebek üç heceden oluşmuş. Elma iki heceden oluşmuş. Kestane üç heceden oluşmuş. Kurt tek heceden oluşmuş. Tren tek heceden oluşmuş. Film tek heceden oluşmuş. Onluk iki heceden oluşmuş. Beş bir heceden oluşmuş. Ay bir heceden oluşmuş. Etek iki heceden oluşmuş. Tüp bir heceden oluşmuş. Silgi iki heceden oluşmuş.
Şimdi arka sayfamıza geçelim. Aşağıdaki görsellerin isimlerini heceleri ayırarak yazalım. Altlarına da kaç heceden oluştuğunu yazalım diyor. Birinci örneğimize bakıyoruz. Araba yazalım ve kaç heceden oluştuğunu da bulalım. Araba. Kaç heceden oluşuyor? Araba. Üç heceden oluşuyor. Üç heceden oluşuyor. Diğer kelimemiz mum. Kaç heceden oluşuyor? Bir heceden oluşuyor. Diğer örneğimize geçiyoruz. Odun. Kaç heceden oluşuyor? İki heceden oluşuyor. Diğer örneğimize geçiyoruz. Pil. Kaç heceden oluşuyor? Bir heceden oluşuyor diyoruz. Ve diğer örneğimize geçiyoruz. Bunları silelim. Birinci kelimemiz inek. Kaç heceden oluşuyor? İki. Diğer örneğimize geçiyoruz. Televizyon. Kaç heceden oluşuyor? Televizyon. Dört heceden oluşuyor. Diğer örneğimize geçiyoruz. Kurt. Kaç heceden oluşuyor? Bir heceden oluşuyor. Diğer örneğimize geçiyoruz. Dondurma. Kaç heceden oluşuyor? Üç şeklinde yazabiliriz. Umarım hepsini burada da doğru yapmışsınızdır. Şimdi yan tarafımıza geçelim. Diğer örneklerimize geçelim. Aşağıdaki karışık olarak verilen hecelerle anlamlı sözcükler oluşturalım. Oluşan sözcükleri görselleriyle eşleştirelim diyor. Birinci örneği kendisi vermiş mesela. Karışık hecelerimiz çığlık, bağırmış. Buradan balıkçı olmuş ve balıkçı görselimizle eşleştirmiş. Diğer örneğimize bakıyoruz. Ne olabilir diye düşünüyoruz. Çurt, u, ma. Ne olabilir? Uçurtma. Evet. Hemen yazıyoruz. Uçurtma. Uçurtma görselimizi buluyoruz ve eşleştiriyoruz. Uçurtma görselimiz burada. Diğer örneğin kelimemize bakıyoruz. Lemlik ka. Kalemlik olur. Hemen yazıyoruz. Kalemlik. Kalemlik görselimizi buluyoruz ve işaretliyoruz. Eşleştiriyoruz yani. Kalemlik görselimiz nerede bakalım bakalım bakalım. Burada işaretledik. Diğer kelimemize bakıyoruz. Kasma.
Makas. Makas görselimizi buluyoruz. Eşleştiriyoruz. Diğer kelimemize bakalım. To, o, bil, mo. Otomobil. Otomobil görselimizi buluyoruz ve eşleştiriyoruz. Diğer kelimemize bakıyoruz. Ma, tes, do. Domates diyoruz. Domates görselimizle eşleştiriyoruz. Diğer kelimemize bakıyoruz. Ni, mi, büs. Minibüs yazıyoruz ve minibüs görseliyle eşleştiriyoruz. Diğer kelimemize bakıyoruz. Yar, bilgisa, bilgisayar. Bilgisayar görselimizle eşleştiriyoruz. Diğer örnek kelimemize bakıyoruz. R, A, arı diyoruz ve arı görselimizle eşleştiriyoruz. Son örneğimize bakıyoruz. K, B, A, yak. Ayakkabı diyoruz. Ve ayakkabı görseliyle eşleştiriyoruz. Evet çocuklar, bugünkü ödevimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.